Haberler Spor Skor Haberleri. Beşiktaş'ta Rafa Silva ve Demir Ege transferlerinin mali ayrıntıları belli oldu. 3'te 1'ini kazanmayı kabul etti. Beşiktaş'ın Demir Egen Tıknaz ve Rafa Silva ayrılıklarının mali ayrıntıları netleşti. Demir Ege Tıknaz kariyerine Braga'da devam edecek. Beşiktaş bu transferden 7 milyon euro kazanacak. Beşiktaş anlaşmanın detaylarını açıkladı. 7 milyon euroluk bonservis bedelinin yanı sıra 500 bin euroluk da bonus bulunuyor. Demir Ege Tıknaz'ın bir sonraki transferinden de Beşiktaş %20 pay alacak. 21 yaşındaki futbolcu Braga ile 2030'a kadar sözleşme imzaladı. Beşiktaş altyapısından yetişen Demir Ege Tıknaz geçen sezon Rio Ave'de kiralık olarak forma giymişti. Büyük UMUTLARLA geldi, krizle gitti. Beşiktaş'ta büyük umutlarla gelen ancak yaşanan krizler sonrası gönderilen Rafa Silva, Benfica ile 2,5 senelik sözleşme imzalayacak. Portekiz basınında yer alan haberlere göre, Beşiktaş'tan imza parası dahil yıllık 6 milyon euro kazanan Rafa Silva, yeni takımında yıllık 2 milyon euro kazanacak.